Onun ümmetinden olmak nasiplerin en güzeli, en büyük devlettir. Cennete aday olmaktır. Sırat-ı müstakime girmektir. Onun ümmetinden olmak, Allah'ı tanıyıp gayrisinden arındırmak ve kul olup yalnız ona ilerlemektir dileğim.
Belediye Başkanım, ilçemizin değerli daire amirleri, kıymetli öğretmenler, kıymetli misafirler ve sevgili arkadaşlar. Bugün alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz'i bir nebze de olsa anmak, anlamak, anlatmak ve yüreklerimizde hissetmek istedik. Peygamber Efendimiz'i anlamak ve anlatmak adına düzenlemiş olduğumuz Mevlid-i Nebi programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Okulumuz tarafından hazırlamış olduğumuz Mevlid-i Nebi programımızı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Kur'an-ı Kerim tilaveti, günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmanın yapılması, Mevlid Kandili adlı şiirin okunması, meddah gösterisi, okulumuz korosunun ilahi dinletisi, ikram ve kapanış.
Bakara suresi 154. Ayette mealen Allah bizlere buyuruyor ki, Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz. Şimdi sizleri bu vatanın bir karış toprağının düşmanın eline geçmemesi için bedelini canıyla ödeyen şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Sevgili Peygamberimiz buyurmuşlar ki, Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisine okuyanlara şefaatçi olarak gelecektir. Şimdi sizleri okulumuz 8A sınıfı öğrencisi Muhammed Taha Doğangün'ün tilavetinden Bakara Suresinin 148-152. Ayetlerini dinlemeye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا.
على كل شيء قدير. Ve min haythu haracte fevelli vecheke şatrel mescidil haram. Ve innehu lel hakku min rabbik. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Ve min haythu haracte fevelli vecheke şatrel mescidil haram. Vehşevsu ma kuntum fevellu vücuhakum şadreh. Li'allâ yekûne linnâsi aleykum hücceh illellezîne zalemu minhum felâ tehşevhum vehşevni ve liyutimma ni'meti aleykum ve leallekum tehtedûn. Kemâ ersalnâ fîküm rasûlen minkum yetlû aleykum âyâtinâ ve yuzekkîkum ve yuallimukumul kitâb ve yuallimukumul kitâbe vel hikmete ve yuallimukum mâ lem tekûnû ta'lemûn. Fezkurûnî ezkurkum veşkurûnî ve lâ tekfurûn. Sadakallâhul azîm. Subhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selâmun alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Lillahi teâlel Fatiha.
Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalar yapmaları için okul müdürümüz Sayın Tuncay Demirtaş hocamızı sahneye davet ediyorum.
Belediye Başkanım, ilçemizin değerli daire amirleri, okul müdürlerim, kıymetli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Programımıza ve okulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yeryüzünü şereflendirmesinin yıl dönümünü de içeren içinde bulunduğumuz bu hafta ülkemiz genelinde Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlanmaktadır. Mevlid-i Nebi haftasının bu yılki teması ise Peygamberimiz iman ve istikamet olarak belirlenmiştir. Yüce Rabbimiz İnsanoğlunu yaratılmışların en şereflisi ve yeryüzünün halifesi kılmıştır. Ona yeryüzünü imar edecek, ahiretini de ebedi cennet kılacak akıl ve irade vermiştir. Gönderdiği elçileri, indirdiği kitapları hakkın ve hakikatin rehberliğinde dosdoğru yolu göstermiştir. İslam bu yolu Müslümanlara bir hedef olarak sunmuş, Kur'an bizi bu yola çağırmış, Peygamberimiz ise bu yol üzere bize rehberlik etmiştir. İşte bu yol sırat-ı müstakimdir. Hayatı bu doğrultuda tanzim etmek, bu yolda istikrarlı bir şekilde yürümek ise istikamettir. Peygamber Efendimizin Kur'an'la hayat bulan öğretilerinin aktarılamadığı her çağ ise esasında bir cahiliye çağıdır. Dolayısıyla bugün iman ve istikametten bahsedeceksek, çocuklarımızın, gençlerimizin ve toplumumuzun zihin ve gönül dünyasında hali hazırda var olan istikameti bir ömür sürdürmeleri noktasında katkı sunacak, tüm dünyayı yeniden istikamet üzere bir hayatla, yani İslam ile buluşturacaksak, bunu Peygamberimizin tüm insanlık için rahmet olan öğretileriyle yapabiliriz. Bugün inanç zayıflığına, hatta inançsızlığa duçar olmuş insanlara yardım edeceksek, bunu Peygamberimizin davet metodunu örnek alıp onun eşsiz ahlakını kuşanarak sağlayabiliriz. Bugün maddeperest bir anlayışın girdabına çekilmek istenen insanlığa kurtarıcı bir el uzatacaksak, bunu Peygamberimizin örnekliğiyle gerçekleştirebiliriz.
Bugün dünyevileşmenin kıskacında istikametini şaşıran, maneviyatı unutmuş insanlığa bir umut ışığı olacaksak bunu Peygamberimizin rehberliğinde başarabiliriz. Zira Müslümanca yaşamanın yolu İslam'a uymak, rotası ise yine İslam'ın gösterdiği istikamettir. Unutmayalım ki sana emredildiği gibi dosdoğru ol ayetindeki ilahi uyarıya, Allah'a iman ettim de sonra da dosdoğru ol hadisindeki çağrıya sadakatle bağlı kalırsak şu müjdeye nail olacağız. Rabbimiz Allah'tır deyip de dosdoğru çizgide yaşayanlar, işte onların üzerinde melekler şu müjdeyle inerler. Korkmayın, kederlenmeyin, size vaat olunan cennet ile sevinin. Allah bizleri bu ilahi müjdeye nail olanlardan eylesin inşallah. Allah bizleri ve yetiştirdiğimiz öğrencileri doğru istikametten, yani sırat-ı müstakimden ayırmasın inşallah. Hepinize davetimize icabet ettiğimiz için tekrar teşekkür ediyor. İyi seyirler ve hayırlı kandiller diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sultanım, ey Medine minberinde ümmeti, ümmeti diye hüznü giyen sevgili. Ey Mekke mihrabında alemler hesabına Allah diyen sevgili. Bize lütfuyla bahşedilen kapına diz çöktük, beyat ettik. Rabbinden bize ne getirdiysen amenna, duyduk, itaat ettik. Okulumuz 7A sınıfı öğrencilerinden Zeynep Gökçe Oturak'ı Mevlid Kandili adlı şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Rebiülevvel ayının 12. gecesi. Bu akşam mübarek Mevlid Kandili. Hak Resulü dünyaya kabul gecesi. Bu akşam mübarek Mevlid Kandili. Yerlerden göklere çıksın eyvahlar. Dökülsün bedenden cümle günahlar. Tövbeyle, zikirle olsun sabahlar. Bu akşam mübarek Mevlid Kandili. Yeryüzüne Doğru iner melekler. Nebi'yi anmakla yanar yürekler. Hakkın huzurunda kabul dilekler. Bu akşam mübarek Mevlid kandili. Zikirle, duayla geçsin günümüz. Hakkın defterinde olsun ünümüz. Selavat zikriyle dolsun gönlümüz. Bu akşam mübarek Mevlid kandili. Etmeyin kimseye kötülük maraz. Taş olan yürekler erisin biraz. Yalvarıp yakarıp edelim niyaz. Bu akşam mübarek Mevlid kandili. Bu akşam mübarek Mevlid kandili.
İşte alemlerin tek bir gecede. Cihana rahmet yağdı, nur yağdı, hep gül yağdı. En güzel sancısıyla bir yetimin evinde Mekke'den çıkan nurla kainat aydınlandı. Okulumuz 8A sınıfından Erdem Erdoğan arkadaşımızı meddah gösterisi için sahneye davet ediyorum.
Hak dostum, hak. Huzuru hazirun, cemiyeti irfan, laindir, münafıktır, dinsizdir şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, Rahman'ın birliğine eyvallah. Şimdi size anlatacaklarım Ebu Mahzure isimli gencin ağzından. Resulullah'la beraber Huneyn Savaşı'ndan dönerken 10 kişilik bir Mekke grubunun içerisindeydim. Kalbim tam olarak İslam'a alışmamıştı. Resulullah'ın müezzini ezan okumaya başlayınca biz de bir köşeye saklanıp ezanla alay etmeye başladık. Resulullah, şunlar arasında güzel sesli biri var diye birini göndermişti. Bizi Resulullah'ın yanına götüren adam, şimdi size sorular soracak dedi. Ve Resulullah dedi ki, hanginiz güzel sesli olan? Arkadaşlarım beni gösterdi.
Resulullah yanına getirdi ve ezan oku dedi. Ben hiç istemesem de mecburiyetten dolayı ezan okudum. Resulullah ezan bitince bana bir miktar para verdi, sırtımı sıvazladı, alnımı öptü. Ben de sordum. Ey Allah'ın elçisi, Mekke'de ezan okumama izin verir misin? İzin verdi. İşte o an kalbimde İslam'a karşı hiçbir kaygı kalmadı. Resulullah'ın Ebu Mahzure ile dalga geçmesi, kızması beklenirken Resulullah'ın davranışı çok manidardır. Resulullah her zaman daha inançlı, iffetli, ahlaklı bir gençlik oluşturmayı amaçlamıştır. Allah'ın arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı o günde 7 sınıf insanın Allah'ın gölgesinde gölgeleneceğinden bahsetmiştir. Burada ilk olarak adaletli yöneticiden, ikinci olarak da gençliğini Allah'la geçiren gençten bahsetmiştir. Başka rivayetlerde ise Allah gençliğini Allah'a itaatle seveni, tövbe edeni sever. Resulullah gençlere bu yaklaşımı sayesinde gençleri canlarını, mallarını bırakacak derecede, hatta yeri geldiğinde Mekke'den değil, dünyadan bile ayrılacağı seviyeye getirmiştir. Selam ve dua ile.
Rabbimiz, Resulü anışımızdan haberdar et. Ona binler salat, binler selam. Habibine makamı Mahmud'u ver. Onu vesile lütfet. Onu refik-i alaya yükselt. Bizi de affet. Onun hatırını affet. Zatının hatırını affet. Ne olur affet bizi. Bizi affet. Şimdi de o güzel sesleriyle okul müzik öğretmeni Çiğdem Çınar eşliğinde okul korumuz sizlerle.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rabbim Allah. Ömrüm bitirmiş virane miyem, aklın yitirmiş divane miyem. Ömrün bitirmiş virane miyem, aklın yitirmiş divane miyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rabbim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestane miyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestane miyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rabbim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz izlerim, yolun izlerim, bir çare miyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun izlerim, bir çare miyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rabbim Allah. Allahu Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah. Aşk boyadı beni kane. Ne akile ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Ya eserim yerler gibi, ya tozarım yollar gibi, ya akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Derde giriftar eyledi. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Mevla yerden geçere Sana geldim, evladım diyenler geçerek. Sana geldim, ahlakını meşetmeden. Kur'an diye sevdim, ahlakını meşetmeden. Kur'an diye sevdim.